Ne oldu lan orada? Onun arabası niye sende?
Piçin teki ha? Acaba niye insanlar ona ihanet ediyor?
Ne oldu?
Ucuz pezevenk, var ya senin böyle heriflerle neden uğraştığını anlayamıyorum Mikey. Yani gerçekten
Trevor, siktiğimiz sorusunu hemen cevapla.
iyi bir iş günü için iyi bir ödenek talep ettim, tamam mı? Ve o da birazcık sinirlendi. Ve itiraf ediyorum, ben de birazcık sinirlendim.
Onu öldürdün mü?
Ben nasıl bir cani olarak görüyorsun? Hayır, onu öldürmedim.
Ha siktir.
Ama karısını kaçırdım.
Ha siktir, yarrayı yedik. Ne yaptın sen amına koyayım?
Ee, sana az önce söyledim ne yaptığımı, Mikey.